Survival serimin on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün güzel bir maden girişi yapacağız ve ardından madende şeritler kazarak elmas bulmaya çalışacağız. Video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni çok sevindirir. Hadi videoya geçelim. Evet, en son buraya mob farmı yapmıştık. Bugün de en başta söylediğim gibi bir maden girişi yapıp elmas arayacağız. Ama bunları yapmadan önce ben bir büyü masası için e, kitaplık yapmak istiyorum. Büyü masası için kitaplık yaptıktan sonra büyü basabiliriz diye düşünüyorum. Hemen şöyle derilerimizi kontrol edelim. Ne kadar derimiz vardı hiç hatırlamıyorum. Hatta hiç olmayabilir bile derken on altı tane varmış, çok güzel. Birazcık güçlendirsek levelini büyü masasının yeterli. beş tane kitaplık çıkar. beş tane kitaplık yeter mi bilmiyorum bu arada, emin değilim. Daha önce bu büyü işleriyle falan çok uğraşmadım ama bir deneyeceğim. Aa, bu arada bizim bayağı bir odunumuz varmış, onu fark ettim geçen gün. Söylemiş de olabilirim zaten, şu tarlanın orada. Oradaki chest'te bayağı bir odunumuz varmış. Evet, beş tane kitaplık yaptım şu şekilde. Yeteceğini düşünmüyorum açıkçası. Ne kadar level arttırır falan hiç bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. E şimdi bu kazmaya bir şey vermiyor. Biz birkaç tane kazma yapabiliriz. Demirimiz bol. E buna verimlilik veriyor. Bununla şey kazarız. Maden girişini kazarız. Hemen şöyle hatta verimliliği alalım. Ee, bir de sandık odası yapmam gerek benim artık. Gerçekten her şeyim çok darmadağın. Ee, şöyle bakalım sırayla neler geliyor. Verimlilik iki. Aa dur, yanlışlıkla bir şey bastım. Hah, verimlilik iki basmışım. Güzel. Evet, yine verimlilik iki veriyor. Tamam, verimlilik iki bir tane daha aldım. Ee, büyük ihtimalle bu levellerde servet çıkmıyordur. O yüzden biz buna da verimlilik iki alalım. Tamam, bu şekilde gidebiliriz bence. Bu arada nereye yapacağıma hiç karar vermedim. Şimdi bir de ona karar vermem gerekecek. Yani buradan dümdüz ineyim. İlla bir dağdan inmek zorunda değiliz bence. İlk kısımları zaten kürekle ineceğiz. Hemen şöyle kürekle inmeye başlayalım. Şuradan iyi bence ya. Buradan ineyim. Zaten buranın altında maden olduğunu düşünüyorum. Çünkü şuralar falan hep bayağı zengindi demir açısından. Şöyle beş blok ineceğim. beş blok, beş blok. Tasarımını daha sonra düşüneceğim maalesef ki. Toprak kazma işimiz bitti. Verimlilik iki kazmayla kazmaya başlayacağım. Verimlilik iki olması gerçekten çok iyi bu arada. Bizi bayağı hızlandıracak. Bu arada bizim meşalemiz yok. Birazcık kömür alıp meşale yapsak güzel olur. Çünkü burası karanlık olacak bayağı anladığım kadarıyla. Oo, buraya da tasarım yapmak biraz zor olabilir ya. Ama olsun, deneyeceğim şansımı. Artık ne çıkarsa bakacağız. Evet, şu şekilde meşaleleri aldım. Şöyle kenarlara koyalım. Evet, kazmamız kırıldı ve kazma kırılana kadar bu kadar inebilmişiz. Bu arada taş sıkıntımız da kalmayacak gibi duruyor bu yöntemden sonra. <laughs> Normalde her şey için taş gerekiyordu falan. Bizim taşımız olmuyordu. Diğer kazma da kırıldı bu arada ve akşam olmuş. Bayağı bir indim. Bence bayağı bir inmişim. Buradan sonrasını tekli bir şekilde inmeye devam edeceğim. Maden girişi için bence bu kadar genişlik yeterli. Sonradan tekrar genişletiriz burayı. Çok fazla yaratık doğmadan hemen gidip bir uyuyalım. Bir iki tane daha demir kazma yapacağım. Çünkü zaten iki tanesi gitti ve bize verimlilik iki bir tane kalmış. Bir tanesi de bence yetmez. Çünkü bayağı bir elmas arayacağımı düşünüyorum. Ee, şu taşları da bir aşağıdaki sandığa biraz koyayım. Buradan sonrasını aynen şu şekilde inelim. Evet, yine bayağı bir kömür çıktı karşımıza bu arada. Bunları da toplayacağım. Yine kömür çıktı ama almayacağım şu anlık. Oo, bayağı çıkmış bu arada. Alalım ya. Sonradan kömür sıkıntımız oluyor.
Evet, bir madene denk geldik. Gerçekten güzel bir madene denk geldik bu arada. Bakıyorum aşağıda altınlar falan var. Burada elmas garanti vardır. Servetimiz olsa bile çok güzel olurdu ama maalesef yok. <gasps> Ah! Tam aşağı düşerken şurada elmas gördüm. Gerçekten çok güzel ya. Bakayım bir tane mi? Evet, bir tane. Ah dur. Dört tane. Çok güzel. Tamamdır. Dört elmasımız var. Aa, birazcık meşale yapalım. Meşalemiz biter bizim burada kesin. Şöyle hemen şuralara hızlı bir şekilde meşale koyacağım. Dolmasınlar tekrar. Lapis de çıktı. Çok güzel. Hayır, lapisleri patlatma lütfen. Evet, birazcık sıkıntı olacak bu maden gerçekten. Şu kızıl taşları da alalım. Şuradan bir aşağı iniş var. Evet, elmas görüyorum. Creeper dur bir ne olur. Evet, aşağıda bir su var, oraya atlayacağım şimdi. Şöyle kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bayağı çoklar. Şöyle her yeri meşalendireceğim. Meşalendireceğim. Konuşamıyorum ya. Her yere meşale koyacağım. Şu gidip elmasları hemen bir alalım. Aa, bu arada buranın çıkışını unuttum ben. Burası gitgide aşağı iniyor bu arada. İnelim bakalım. Şimdi buraya girdik. Ama biz buradan nasıl çıkacağız? Öyle bir durum var. Buraya atlamıştık en son. Buradan yukarı çıkacağız. Madenden çıkmayı başardım galiba. Buradan gelmiştik. Hatta şurada yanlış hatırlamıyorsam elmas bulmuştuk. Aynen. Burası elmas bulduğumuz yer. Çıkışı da çok basit bir şekilde bulduk. Çıkışta burası akşam olmuş. Yani şu an burası on üçüncü katman ama bizim çok daha fazla aşağı inmemiz gerekiyor. Şu an burası eksi yirmi yedinci katman. Benim bildiğim eksi kırk ile eksi elli arasında bayağı bir çıkıyor. O yüzden aşağı doğru iniyorum. Örümcek geliyor bir yerden. Gelme. Tamam, buradan inelim bakalım. Ee, şerit madeni yapacağım. Şöyle tuzak kapısını alacağım ve tek blok tek blok şeklinde kazacağım. Şöyle şuradan yapalım. Aynen bu şekilde tek blok tek blok şeklinde kazarsam bulacağımı düşünüyorum ve bulduk bile. <laughs> Direkt bulduk. Güzel oldu gerçekten. Toplamda sekiz tane elmasımız oldu. Bunu bir şöyle yirmiye tamamlamak istiyorum. Çünkü elmas sayımız bayağı az. Ben demiştim şey yapmak istemiyorum. Madende çok fazla elmas aramak istemiyorum. O yüzden köylülerden zırh elde edeceğim falan. Ama düşündüm ve madende aramak bence daha basit. Çünkü şerit madeni çok fazla yoran bir şey değil. Hayır. Buradan yine bir madene çıktık. Kötü oldu o. Ah! Burada da elmas var, şaka gibi. Çok iyi. Buradan da iki tane aldık. Buraya çıkmamız kötü olmamış. Ben bunu böyle bayağı bir devam ettireceğim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi şerit madeni. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bunu bu şekilde bayağı bir devam ettireceğim. Ah! Ya şaka mı bu? Bir sürü elmas çıkıyor. Oo hocam sekizli hem de. on sekiz tane oldu. Hedefimize iki tane kaldı. Ben bu arada hedefi otuz yaptım. Çok daha fazla bulmam gerekecek. Ya aslında bunlar normal şeyler olabilir sizin için ama ben genelde Minecraft'ta çok fazla maden yapan biri olmadığım için bana birazcık garip geliyor. Mutlu ediyor yani, şu elması görünce, o maviliği görünce bayağı mutlu oluyorum. Şu an servetimiz olsa çok daha güzel olurdu. Ama o kadar şey yapmadım başta. Keşke başta biraz daha uğraşıp o büyü masasını güçlendirseydim. Yapacak bir şey yok artık. Buradan çıkınca bir de şey yapacağım. Maden girişi <laughs> tasarlayacağım.
Hayır abi, bana, bana bu sesi çıkartma, bana bu sesi çıkartma, korkarım ben. Mineshaft sesi falan mıydı o? Bir yerde iskeletler dolaşıyor, onu duyuyorum zaten de. E, tipimize bak. <laughs> Ah evet, yine bulduk elması. Aa, bakalım kaç tane? üç tane. üç tane çıkıyor mu böyle ya? Bunun çevresini kazsak biraz belki çıkmıyor gibi. Hedefimize ulaştık bu arada. yirmi demiştim ben. yirmi bir oldu. Ama biraz daha devam etmek istiyorum çünkü çok çabuk çıktı hepsi. Yine çıktı, çok güzel. Elmas görünce hep heyecanlanıyorum her seferinde. Bunu da ver. Ya bak düşmeyeyim aşağı, hadi ver şunu. Ulaşamıyorum. Of. Ah, bir şey değil mi? Bunu almasam şunu fark edemeyecektim. Çünkü meşe tuzak kapısını koymak için bu üst kısmı kazdım ve burada da elmas çıktı. Çok güzel. Bir taneymiş ama olsun. Bir tane bir tanedir. yirmi altı tane elmasımız olmuş. Şu an set çekebiliyoruz elmastan. Ama tabii ki ben direkt sete harcamayacağım hepsini. Altın çıktı. Altınları da alıyorum. Lav sesleri geliyor aşağıdan ve kazdım. Bayağı bir kazdım ama çıkmıyor hala. Bence aç gözlülüğe gerek yok ve dönelim, yoksa başımıza bir şey gelecek gibi hissediyorum. Lava falan düşeceğiz gibi bir şey olabilir. O yüzden şöyle dönüyorum yavaştan. Zaten sonradan tekrar geliriz. Evet, yine o en baştaki madene geldik ve burada yaratıklar doğmuş tekrar. Hayır. Evet, kaçmayı başardım. <laughs> Aşağıda kavga çıktı bu arada. Bakalım kim kazanacak? İskelet kazandı. İskelet beni de alacak. Evet, en yukarı madene geldik tekrar. Bizim çıkışımız buradaydı. Ve sabaha denk gelmişiz. O da güzel bir şey. Şurayı kapattım şu şekilde. Şimdi elmas bulduk. Taş kazdık, güzel. Bu madenin girişini yapmak kaldı geriye. Onu da bakalım nasıl yapacağım. Şöyle güzel bir giriş aslında. Bence. Şurayı da kazabiliriz ama. Evet, mutlu etti gerçekten ya. yirmi altı tane diamond. Aslında biraz az bulmuş olabiliriz. Çünkü set için yirmi dört gerekiyor. Set yapsak full. Bana dört tane elmas kalıyor. Sonradan tekrar gideriz. Ama şu an e, madende açıkçası biraz sıkıldım. Ee, biraz set yapmak istiyorum. Şöyle hepsi olmasa da en azından göğüslük ve pantolon <laughs> yapmak istiyorum. Evet, şu şekilde göğüslük ve pantolonu yaptım ama e, hemen büyü basmayacağım bunlara. Çünkü büyü basarsam gidiyorlar bildiğiniz gibi. Bir daha basamıyorsunuz. Kırılmazlık veriyor, patlama koruması veriyor ama biz bunların çok daha iyisini elde edebiliriz. Şu an o yüzden bunları bekleteceğim biraz. Maden girişi için koyu meşe kullanacağım <laughs> her zaman olduğu gibi. Karşıya gidip birazcık koyu meşe kıracağım. İlk başta şu köşelerden başlamak istiyorum. Şöyle buradan beş tane çıkalım. Şöyle birazcık bir şeyler baktım. Kafama yattı. Şimdi gerisini kendim yapmaya çalışacağım. Ee, şimdilik şöyle bir şey yaptım bu arada ama şurada bir sıkıntı var. Şurayı kırıp şu şekilde koymam daha düzgün olur aynen. Şimdi şu iç kısımlara çit yapmayı planlıyorum. Evet, şöyle bir şey oldu. Tabii ki bunun arkasını da şu şekilde devam ettireceğim, dolduracağım. Evet, şöyle bir şey yaptım. Nasıl durduğunu çok bilmiyorum. Evet, buradan sonrası için şöyle bir şey, bir tasarım fikri baktım. Ve buralara şu şekilde tuzak kapısı koydum. Ve şuralara koyu meşe merdiveni koymayı düşünüyorum. Aynen bu şekilde. Şöyle şuralara düğmeler güzel olabilir diye düşündüm. Şuralara da iki tane boş şalter koydum. Evet, şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Çok böyle iç açıcı bir şey değil açıkçası. Bakıyorum şöyle şuradan bakınca fena durmadı aslında ama Şu tahtalar yüzünden pek maden girişi gibi de durmadı. Şöyle şuraya bir yol çekelim zaten. E şuraları kıracağım. Şuralar birazcık gözüme hoş gelmedi. Buraları şununla yapacağım. Aynen böyle çok daha hoş duruyor. Hmm, şu kısımda birazcık bir sıkıntı var gibi geldi. Orayı düzeltmeye çalışacağım. Evet, bence şu şekilde daha güzel durdu. Hatta oranın üstünden de devam edebiliriz. Aynen bu şekil. Bence on numara durdu. Evet, maden girişinin son hali bu şekilde. Birkaç şey daha ekledim. Şuralara taş falan ekledim. Ee, şu kenarlarına şöyle bir duvar muvar ekledim. Bence gayet güzel duruyor. Açıkçası giresim geldi şu an şu madene şöyle. İlk başta yaparken böyle güzel olacağını düşünmemiştim ama şu an içime sindi yani, güzel oldu. Bu videonun burada sonuna gelelim o zaman. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.